Bir kampın biyografisi konulu bu haftaki videomuzu başlatıyoruz. Çıkarken bir kampa böyle ufak tefek şeylerimizi evden alıyoruz. Bugün eksik olarak e, Pampa'yı almayacağız. Pampa nerede? Pampa kaçtı. Evet. Arkadaşlar Pampa kaçmış. Bakalım şuralarda mı? Yok. Güzel bir kamp olsun canım benim.
İnşallah.
Karavanın yeri burada. Arabam da burada arkadaşlar. Bunları yan yana koyuyorum. Çünkü çıkardığımda arabayı da yerine koyuyorum. Yer kaybetmemek için.
Aa,
Arabayı çalıştır hayatım.
ben anahtar mı var bende?
Al.
Aa, sen ne iş yapıyorsun?
Ya da bırak.
Onu çalıştır Ebru.
Ben ben ne iş yapıyorum dedi.
O kapıyı, kapıyı aç Ebru. Çantayı al Ebru.
Ben ne iş yapıyorum dedi gördüğünüz gibi. Evet şimdi Ebru.
Evet, yola çıktık. Yola çıktık, gidiyoruz.
Evet yola çıktım.
Yola çıktım, gidiyorum.
Kaybettiğim aşkımı.
Evet.
Kaybettiğim aşkımı diyor.
Nereye gidiyoruz?
Yani surprise.
Söylemiyoruz. Evet, sürpriz bırakıyoruz, söylemiyoruz. Veya çekimler sonrasında öğreneceksiniz.
Şimdi ben petrole gideceğim. iki yüz elli liralık alacağım. Her zamanki gibi.
Her zaman, her zaman iki yüz ellilik alıyoruz.
Evet.
Bizim için bir şey fark etmiyor. Her zaman iki yüz ellilik alıyoruz.
Şimdi ben de iki yüz elli alacağım. Size bu çizgileri de göstereceğim. Nereden nereye diyeceğiz. Birazdan petrolde buluşuruz. Petrole girmeden acaba biz mi ona, o mu bize gireceğini düşündüğümüz anlarda şimdi çizgimiz böyle. iki yüz elli T L'lik hep standart olan mazotumuzdan sonra neler olacak?
Sobayı yakmak için, odunları tutuşturmak için, e, biraz mazot kullanıyoruz. E, ekstra, e, bir yarım litre mazot alalım dedik ama karakola bildirmeleri gerekiyormuş.
Molotov kokteyli yapacaktık. Ne kokteyli?
Molotof. <laughs>
Molotov kokteyli yapacağımıza inanmışlardı. Yani
O yüzden de bize vermediler mazotumuzu. Şimdi biz mazot verebilecek bir benzinlik arıyoruz.
lütfen yardım ediniz.
Bulduğumuz zaman da hem oradan iki yüz ellilik mazotumuzu hem de yarım litrelik mazotumuzu alacağız.
Hadi bakalım, bakalım bugün neler olacak dostlar. Biz nereye gidiyoruz? Bu arkadaş ne yapmak istiyor? <laughs> Birazdan göreceğiz. yüz elli lira aldık. Şu kadar. Yani bir çeyreğin yarısı kadar çıktık. Rezalet. Rezalet. Arkadaşlar artık günümüzde bir günlük kampın maliyeti neymiş? İki kişi.
Ahirim sensin peyniri. Evet, balık yiyeceğiz bu akşam. Balık yiyeceğimiz için de ne alacağız? Uskumru bizim için güzel. Neymiş bakayım?
Üstünü.
Oo. Uskumru fileto. Kim atla. Şimdi kamp için böyle bir terlik almayı düşündüm. Bence güzel. Evet, artık kasaya giriyoruz. Bakalım kasanın durumu bizi niye gösterecek. yüz doksan sekiz lira tuttu. İşte ilk marketimiz bu. yüz doksan sekiz lira tuttu ve hiçbir şey almadık. Ee, bir terle iki yüz lira verdik balık.
Yalnızca balık var, terlik var, peynir var, yumurta var, işte lavaş var.
Bir de peynir aldık, yumurta aldık. Evet, gördünüz. Son halimiz bu arkadaşlar. Ebru şimdi eşyaları hemen düzenliyor. Başlıyoruz kurulmaya. Evet, burada kalacağız. Böyle bir yer bulduk. Burada bir sahnemiz de var. Konser var akşam. Hayat bence güzel bir yer. Biz de sık sık geliyorduk eskiden ama artık gelmiyoruz. Bu akşam burada kalacağız. Yani bu ağacı nasıl yakarız bilmiyorum ama şu tarafından koyarsak olabilir. Birkaç parça da aldık buradan. Ama yıkılmış yani, ağacı yakmışlar resmen. Bakar mısınız? Kökünden gitmiş. Çok da tehlikeli ya. Böyle bir şey yok yani. Ebru bugün kahvaltıda ne yapmış?
Evet, ne yapmışım?
Ne yapmışsın hayatım? Söyle bakayım. Anlat şimdi.
Dürüm yapıyorum.
Yani sen bu sistemi uzun zamandan beri yapıyorsun. Takipçilerimiz de yani YouTube'da tabii fazla çekmedik ama Instagram'da herkes biliyor.
Çok acayip bir acı biber var.
Bir bakayım az, bir bakalım neler koymuş. Biber he.
Salam, kaşar ve katlıyoruz.
Ondan sonra da bunu tost makinesi şeyine koyuyoruz ve kapatıyoruz.
Çay da oluyor galiba.
Çay olmuyor da onun içerisine çay atmadım. Şeyde.
Ha, suyu kaynatacağım. Kahve mi yapacağım?
Hayır, çay yapacağım. Ve bunun içerisine koyacağım.
Arkadaşlar biz çayı böyle yapıyoruz. bir nokta dokuza yani bir buçuk litreye üç tane.
Fazla değil mi? Üç fazla değil mi?
üç tane atıyoruz, tam kıvamında oluyor. Sonra burada demleniyor. Sıcak su döküyoruz. Hiçbir zaman soğuma problemi olmadığı için biz bunu tavsiye ediyoruz sizlere de. Vallahi bunu çok sevdim. Kendi icadım ya.
Kendi icadım, evet. Ben arada bir icat ediyorum. İcatçıyım ben.
Ben kimseden öğrenmedim.
Yok canım, kimseden öğrenmedim.
Hmm.
Zaten senin bu yemeni görenler var ya, yazarlar altına. Biraz yavaş ye diye.
Ben kamera mantığı düşünüyorum. on üç dakika her şeyi sıkıştırmam lazım. on üç dakika her şeyi. <laughs>
on üç dakika her şeyi sıkıştıracaksın da yani yemeğini vereceksin zaten.
Bak o mantıklı oldu. Bu kadar odun yaptık. Yani bir arkadaşımız var Fiko diye. O da bizi ziyaret etti. O da destek oldu. Çalı çırpı. Şimdi hayatım nereye götürüyorsun bizi?
Bilmiyorum, bakacağız işte.
Baltayı da alalım. Baltası olmaz.
Bunu da alalım.
Şunu da alsana hayatım.
Onu o şey ağır.
Yerdekini. Ağır mı? Yok yok ağır değil çok.
Ağır. Hepsini taşıyamam. Kusura bakma yani.
Tamam sen onu da al. Hadi yürüyelim bakalım biraz. Bakacağız.
Her şeyi bana yükleme. Çok mu ağır?
Biz, biz Türk'üz.
Çok mu? Aman bakayım bakayım ne taşıyorsun?
Oh.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu bizi var ya beş gün götürür yani.
Beş gün götürür.
Evimin erkeği gelmiş.
Evinin erkeği geldi.
Ateş mi yakacakmış?
Pardon.
Baltalı, baltalı neydi?
Gaz, Zagor.
<laughs>
Baltalı Zagor. Öyleydi galiba. Bakacağız.
Kel ve baltalı.
Gel baba. Ne yaptı kız?
Vırrrr.
He?
Motor çalıştı.
<laughs> Nasıl motor bu, ne yapıyor? Sen ne yapmak istiyorsun? <laughs> Motor çalıştı ama sen çalışmadın.
Şarj, şarj, şarj azalmış motor.
<laughs> sen,
Şarja takılması lazım onun.
sen bunu keseceksin yani. İddialı mısın? He?
Akşama kadar, akşama kadar, akşama kadar vaktim var yani.
Akşama geleceğin tavuklarını pişireceksin mi?
Sen ne kadar çok konuşuyorsun ya.
He.
Bıraksana ben rahat konuşayım ya. Allah her şeye muhalefet.
Aa, aşkım surprise yapmış.
Sürpriz.
Kahve yapmış bana. Ay bir tane. Çok teşekkür ederim canım.
Afiyet olsun.
Bu ıslanmış. Daha sonra atalım. Tamam. Şimdi yakacak kadar. Arkadaşlar, buralarda odun modun bırakmamışlar. Aybant Bendi'nde eskiden her zaman odun buluyorduk. Şimdi artık yok. Sebebi ne biliyor musunuz? Her gün herkes buraya gelip odun ara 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 ara. Bir tane ağaç çıkılmış, keser şey lazım, motor lazım, motor yok. Hadi bakalım, bu akşam birkaç kütük bulduk. Gördünüz şu kütükler. Onlarla geceyi birkaç saat idare etsek yeter. Sonra artık arabanın içinde devam ederiz.
Evet.
Hadi. Akşam soframızı kurduk. Doğada rakı, şarap, balık on numara. En sonunda. Ebru, ellerine sağlık.
Afiyet olsun herkese.
Isınıyor musun?
Isınıyorum. Bir kocam var.
Hı.
Ateş yakmış.
Hı.
Boşa gitmesin, ısınayım dedim.
Ben de bakayım nasıl yapmış. Biraz ıslak galiba ısındılar ama.
Kurur. Olsun.
Kurur ama onlar da kuracak.
Buna da şükür.
Onlar da kuracak. Hadi o zaman sofraya geçelim de bir yemek yiyelim. Aralarda müzik koyacağız. Nasıl da güzel yanıyor. Ayaklara bak, ayaklara. Nasıl keyfin kız?
Çok iyi, süper. Ateşimiz sönmesin.
Vallahi ayakları ısındı mı?
Isınıyor yavaş yavaş. Biliyorsun benim ayaklar biraz zor ısınır.
Oo. Yemeklerimizi de bitirdik sayılır.
Ateş başı yapacağız şimdi.
Artık ateşbaşı muhabbetine geçtik. Şimdilik böyleyiz. Evet, sabah uyandık. Herkese günaydın. Belgrad Ormanı'nda bir ağaç yıkılmış. Burada sanırım dönem dönem yağmurdan dolayı köklerde problem yaşıyor ağaçlar. Ve böyle yıkılmalar oluyor. Aslında tehlikeli de bir durum. Yani aracımız orada olsa demek ki bizim başımız büyük beladaydı.
Ebru'ya dönelim, bir günaydın alalım Ebru'dan da. Günaydın Ebru'cum.
Günaydın.
Ebru da dün ısıtmış olduğu sudan bugün e, faydalandı. Kahve yaptı. altmış derece civarında bir kahve içiyoruz.
Zaten kahve, filtre kahve öyle. yetmiş derece.
Evet.
Yeter.
Yeter diyorsan yeterdir.
Yeter.
Bugün arkadaşlar güzel bir kahvaltıyla güne başlayacağız. Sonra dingin bir gün yaşadıktan sonra evimize doğru gideceğiz. Bunları da sizlerle paylaşacağız tabii. Bir tanesi ne yapıyorsun bakayım?
Tost.
Tost mu yapıyorsun?
Tost.
Dün de yaptım buna benzer bir şey. Çok da güzeldi.
Bu normal tost. Öbürsü farklıydı.
Farklı mıydı?
Evet, o farklı.
Neler yaptı şimdi anlatsana biraz.
Tostun bir beyaz peynirli yaptım.
Kaşar.
Bir tane de kaşarlı yaptım.
Hı. Aç bakayım nasıl görünüyor.
Bir tane de karışık yapacağım.
Aç bakayım. Aa, bayağı da enteresan bir tost galiba.
Şimdi çok.
Lezzetli olacak gibi ha? Hadi güne başlayalım seninle bu tostla. Bir kampın daha sonuna geldik. Acaba bu kamp bize ne tür masraflar çıkardı? Bununla ilgili biraz sohbet edelim dedik. İlk önce Ebru masraflarla ilgili bir konuşma yapsın.
iki yüz elli T L'lik bir mazot e, aldık. Daha sonra tabii ki hafta sonu e, için bir alışveriş yapmamız gerekiyordu. E, bilinen bir zincir marketten bir alışveriş yaptık yalnızca hafta sonu için.
Neler aldık?
Balık aldık akşam yemek için, işte peynir, ekmek, biber gibi, yani bir günlük ihtiyaçlarımız. Çok fazla bir şey değil. Bir gün yetecek kadar ihtiyaçlarımızı aldık. yüz doksan sekiz lira gibi bir rakam tuttu. Daha sonra Belgrad Ormanı'na geldiğimizde bir giriş ücretimiz oldu, oldu. otuz beş T L.
Evet, bu kadar masrafımız oldu. E, toplamda ne oluyor hesaplayayım. otuz beş, iki yüz otuz beş, beş yüz lira. beş yüz lira diyelim. beş yüz T L bir günlük için masrafımız oldu. Mazot, yemek ve kamp girişi ücretimiz vardı. Yani bir günlük masraf dört yüz civarı falan olur diye düşünüyoruz. İki kişi için e, bir fiyat çıkıyor. Ucuz mu pahalı mı artık bunları siz değerlendirirsiniz arkadaşlar. Biraz daha zorlayabilirsiniz. Et yoktu falan, birçok şeyde aslında almadık. İşte alkol içiyorsanız alkol e, yoktu. Hani bunları da koyarsanız maliyetler daha da yükselebilir. Bu hafta böyle geçti. Şimdi eve gidiyoruz. Artık Pampamızla buluşma zamanımız geldi.
Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki kampta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eğer bizi takip etmiyorsanız mutlaka abone tuşuna basıp bizi takip ediniz. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik bu videodan hoşça kalın.